Hello herkese yepyeni bir vlogdan selamlar canlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Güne bol enerjiyle başladım gerçekten. Ee, keyfim yerinde çünkü neden? Kendime, yani kendimi süsledim, makyaj yaptım, giyindim ve gerçekten yani o kadar hemen bir fark ediyor ki insana böyle bir enerji geliyor. Yani şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Hazırlandım, dışarı çıkacağım. Arkadaşım Esra ile buluşacağız. Ee, onu da bayağıdır özledim. Bir de Eylül'ün doğum günü vardı biz e, İstanbul'dayken. Maalesef maalesef katılamadık. Ee, normalde haberim vardı ama ameliyat ani olduğu için işte Türkiye'deydik, gidemedik. O yüzden ben hediyemi bugün vereceğim Eylül'e. Şurada. Orada artık e, Esra açarsa birlikte bakarsınız. Yani ben çok beğendim. Gerçekten aşırı beğendim. Kab aldım bu arada. Ama eminim Esra'nın hoşuna gider çünkü o böyle tarzları seviyor, bir de bu renklerde. Neyse, e, şimdi onunla buluşacağım. Hızlıca giyindim. Size kombinimi göstereyim. Bu arada topuklu giydim kız. Şöyle bir pantolon, kemer, üst, böyle İspanyol paça. Bir de şu montumu giydim. Şimdi sorulmadan ben cevaplayayım. Ben bunu Shein'den almıştım. Alalı iki ay oluyor ama daha yeni giydim. Unutmuşum dolapta. <laughs> Bence tam iyi oldu yani, kombine böyle bir şey verdi. Bir de bu Türkiye'den aldığım çantamı takacağım. Şu şekilde oldum. Bence oldu. Ay bir de kızlar, daha yeni yeni parfümümü açtım. Biliyorsunuz benim Semoş bacım e, Çogan'da yani Çogan e, işinde çalışıyor. E, parfüm falan satıyor ve o kadar güzel kokuyor ki yani böyle bir çekici koku yok. Size yemin ederim çok çok güzel. E, Luxury Edition'dan zaten böyle e, şişelerinden. Bunlar diğerlerinden bir tık daha pahalı. Çünkü bunların e, orijinali de çok pahalı diğerlerine göre. Ama o kadar güzel kokuyor ki e, numarası, ay çok iyi bir soru şu an. Keşke sorsaydım Semanur'a ama siz zaten benden gittiğinizi söylerseniz S Ars Çogan Instagram'da o size yardımcı olur. Numarası bu olabilir mi acaba? Ama E V yirmi üç V yazıyor, anlamadım. Ha, Eurovision'du herhalde bunun adı. Neyse ben e, Esra için bekletmeyeyim. O da aşağıda park ar- arıyor sanırım. E, arabayla geliyor bu tarafa, park edecek. Çünkü arabayla gitmeyeceğiz. Hani bende de araba var ama birinci Viyana gittiğimiz için kimse oraya arabayla gitmiyor. E, o yüzden tramvayla gideceğiz. Zaten dört durak. Öyle. Bu arada makyajım da böyle oldu bakın. <laughs> Hadi gidelim. Canlar biz Esra'yla buluştuk. Ve havaya bakın şansımıza. Şuna bakar mısınız? Yani şu an çok moralimiz bozuldu. Şemsiyemiz bile yok.
Aynen.
Esra'nın güzelliği.
Vallahi onun da morali bozuldu. Öyle güzel güzel giyindik ama yağmur.
Ne güzel fotoğraf çekilecektik. Yerle yeksan oldu.
Ay, içeride oturalım bence. Ne diyorsun? Haremiye geldik.
Yani bence
Çünkü yani istiyorsan burada resim çekeyim senin ceketine uyuyor.
aynen aynen.
<laughs> Sonra içeride bence yiyelim. Ne dersin? Buranın da masaları çok tatlı, baksanıza.
Yer varsa içeride yeriz. Var mı yer?
Bir bakalım ama nasıl tatlı değil mi? Burayı bir Instagram'a çekelim bence. Evet, biz şimdi kafenin içerisine girdik. Maalesef çok dolu çünkü yağmur yağdığı için haliyle kimse dışarıda oturmuyor. O yüzden şu an bekliyoruz. Nein, wir wollen sitzen. Ja, und Kind. Ja. Umarım yer vardır. Ben bunu bugün yemek istiyorum. Çok güzel. Yer var mı?
Ama oraya park edeceğiz de.
Ha, tamam.
Aman Kindergarten olmazsa.
Evet. Şu hani kısıyoruz ya hep ışığını falan.
Ha.
Oradan. Dunkel yapıyorum. Arkadaşlar Eylül'ün e, şeyine bakın. Baby Chino'suna. O kadar minnak ki. Eylül o senin sütün aşkım. O senin kahven. Ama nasıl mutlu oldu ya. O da teyzenin, bu da annenin değil mi? Vallahi buraya oturduk. Bu arada bunu deneyin. Çok güzel. Bir de şöyle baget aldık. Ton balıklı. Çok lezzetli.
Rümüş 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 şuna bak.
<gasps> Ya çok şeker. Eylül. Ölürüm. Maşallah deyin kız.
Yiyeceğim bak burada.
Eylül bak. Açabilirsin. Hadi çıkart.
Hadi açalım gel. Şöyle daha.
Heh, aynen öyle açılır.
Yaslan biraz geriye.
<laughs> Küçük hanım ya.
Bak sana teyzen almış. Aç hadi sen.
Hadi bir aç. Annesi yardım et. Ay inşallah beğenirsiniz.
Az buçuk tahmin ediyorum zaten hangi şey olduğunu da. Dur dur.
Yani rengi benim çok hoşuma gitti. Yani senin beğeneceğini de düşünüyorum.
Ha? Zevkin güzel aşkı senin.
Eylül.
Eylül.
Wow, ayakkabı.
Eylül gördün mü?
yirmi üç numara. Belki şimdi biraz büyük gelse de olur.
Oo, bayıldım. Bak bu kombiniyle bile nasıl güzel olur.
Evet, aşırı güzel olur. Eylül.
Bak yemek ister şimdi bak gördün mü?
<laughs>
Beğendin mi anneciğim?
Şuna bakın ya, çıldıracağım. Ha, çıkarmak istiyor.
Tamam giydireceğim, onu istiyor giymek. Ay bayıldım gerçekten.
Yerim ben seni.
Tamam çıkartacağım.
Aşırı tatlılar valla. yirmi üçtü değil mi?
Bayıldım rengine var ya özellikle.
Evet, rengi çok güzel. Dedim bu rengi Esra da çok sever. Kombin yapmayı seviyorsun ya Eylül'e. <laughs>
Diyorum ya bunda bile nasıl güzel oldu. Gel anne.
Aynen. Hadi bir dene bakalım.
Baksana hemen giymek.
Aa.
Şu an anneciğim ayağa kalk.
Şey biraz.
Olur olur.
Aslında bunun ayakları tontiş anca olur belki.
Aynen dur bir de iki kat çorap giydireceğiz.
Aynen.
Ben sana giydireceğim anneciğim.
<laughs> Eylül.
Eylül. Güzel oldu.
Wow.
Tamam bak öbürünü çıkartılıyor.
Eylül sen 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 artist misin ya?
Anneciğim bunu bir giy tamam.
O kadar çok mu sevdin ayakkabını?
Bunu da.
Nasıl da sabırsız. Bak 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 ayağa bak.
Vallahi diyorum ya hemen öbürünü giymek istiyor.
Çok komik. Aşkım.
Eylül teyzeyi dank eder misin? Sen. Evet ayakkabı aldı teyze sana.
Ayka aldım evet. Ya seni yerim ben.
Dank edelim mi teyzeye?
Ya çok güzel oldun. İnecek galiba.
Yürümek istiyor.
Hadi bir test et. Hadi bir test et.
Hı.
Allah'ım Allah'ım çok tatlı.
Acayip yakıştı ama var ya. Nereye?
Eylül.
Eylül komaya.
Bak bak. <laughs> Yağmurda romantik romantik yürürken biz.
Aşkı çok güzel durmuyor mu şurası?
Neresi? Hemen gösterelim. Ay evet. Ora neresi? Gel bakalım. Durun kamerayı çevireyim. Maalesef bugün e, havadan yüzümüz gülmedi. Değil mi? Yağmurlu. Eylül'e bakın. <laughs> Resmen titrediğim için telefonda titriyor.
Buradan mı gidelim peki?
<laughs> Bakalım mı? Ora nereye çıkıyor acaba? Neyse hadi gelin.
Teyze deyip duruyor.
Aa bu ne? Teyze yesin seni.
Peçete mi?
<laughs> Ne diyorsun sen?
Peçete mi teyze mi?
İkide bir teyze diyor ya. Teyze.
Teyze. Sen gidiyorsun arkamdan ağlıyor.
Hmm, burayı da böyle yapmışlar.
Çok güzel duruyor ama.
Çok güzel duruyor evet. Yağmur yağmasaydı ya. Bir de karanlık şimdi burası. Güzel reels falan da çekilirdi değil mi?
Efendim?
Diyorum güzel reels falan da çekilirdi.
Yine aa, aklıma geldikçe sana yaptırıyorum.
Tık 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 tık.
Aa gördün mü? Çok güzel.
Aynen. Evet. Tüh ya.
Ben yapamazsam da.
Şimdi saçım kafama yapışacak.
Aa, çok hoş duruyor burası.
Net. Evet. Güzelmiş orası. Bakalım hangi caddeye çıkıyor burası.
Neyse.
Gidelim bakalım.
Ay biz çok yakındaydık.
Aynen. Baya yakındı.
Galiba şeye çıkan yok orası değil. Değil.
Bakayım.
Değil.
Gel şöyle gidelim. Ha şeyden çıktı. Şu arada pizzacı var ya herhalde.
Hı hı. Evet evet orası.
Zaman kestirmeden mi gelmiş oluyoruz?
Eylül ayıcığını e, vadeli koyar mısın?
Eylül. Neyse biz bir gidelim de. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz bu yağmurda. Zaten bir saate falan Zeydi almaya giderim saat iki buçukta.
Hmm,
Saat şu an bir yirmi mi? Öyle bir şey herhalde.
galiba. Bakayım. Ay.
Yani bir, bir saatimiz var Esra.
Evet bir yirmi.
Şimdi bir mağazalara gidek diyeceğim de yani gidilecek mağaza da kalmadı artık, her şey boykot.
Hepsi boykot.
Yani Zara deseniz boykot, H and M de boykotmuş.
Ama harbiden hepsi boykot. Plant Beer.
Yani mesela H and M ben yeni öğrendim. Sen biliyor muydun?
Ya aynen.
Tamam dem.
Yeni. Bak mesela Plant Beer, e, Bershka falan onları da yeni öğrendim.
Aynen, onlar işte Inditex olduğu için hepsi boykotmuş.
Evet evet. Mango vesaire. Bak bunları bilmiyordum.
İşte şu Mango da boykot.
Hani Zara zaten e, kendini yaktı.
Şöyle geçelim aşkım. Aynen. Zara kendi bacağına sıktı yani.
Aynen.
Ee, bakalım işte dükkan kalmadı. Biz onu konuşuyoruz sabahtan beri. Bir şey var. Peek and Cloppenburg.
Oraya gidebiliriz aynen.
Orada tüm markaların olduğu yer. Hani bir şey alacağımızdan değil de bu yağmurda.
Öyle bir dolaşırız aynen.
Evet, bu yağmurda pek şey gezilmiyor zaten. Oraya girelim. Başka da bir seçeneğimiz yok yani.
Bak şansımıza da iki üç gündür hatta bir haftadır hava güzel.
Evet. Bugün yağmurlu. Neyse. Bir gidelim. Peek and Plock... Ay. <laughs> Peek and Cloppenburg ne ya? Peek and Cloppenburg'a geldik. Şöyle çantalara bakıyoruz ve şunların minnoşluğuna bakın. iki yüz yirmi dörtten yüz euroya düşmüşler. Böyle yandan da asılıyor. Bayağı minnoş. Ama almıyorum tabii ki. Çanta hastalığımı biliyorsunuz. O yüzden bir süre bir almamalıyım bence. Şöyle biraz bakınalım. Yeşil renkler ne güzelmiş. Cıvıl cıvıl. Esra nerede? Ha, mont bakıyor. Ay bu da güzelmiş. Baksanıza kol detayı. Güzel duruyor. Icons. Kesin pahalı bir şeydir bu. Merak ettim şu an. Nerede yazıyor kız bunun fiyatı? Ha buradaymış kız Allah. Bakın beş yüz elliden resmen iki yüz elliye düşmüş. Bayağı inmiş de hala o fiyat verilmez. <laughs> Ay. Ay bu şopalar da çok güzel. Hii, baksanıza. Dev gibi anne bebek çantası olarak da kullanılır. Ve çok iyi, yüz euro. Bayağı güzel. Şu pink ve mavisi çok hoşuma gitti. Esra şopalara baksana. Çok güzel.
Söylediğim renkleri
Evet. yüz euroya düşmüş.
güzel duruyor.
Bayağı güzeldir. Bir de kocaman yani.
Hmm.
Hani böyle anne bebek çantası olarak da kullanılır.
Evet evet.
Yazın da çok iyi olur.
Şu renk çok tatlı duruyor ama.
Şey plaja falan gidince.
Evet.
Bak yazın için bu iki renk çok güzel. Ama her zaman takacağın renk değil işte.
Hmm.
Ama çok tatlı çantalar var. Guess markasını da çok seviyorum mesela. Güzel yani. Şu tweed bende var siyahı. Da bayağıdır takmıyorum onu da.
Çanta çok olur ya.
Hmm, <laughs> vallahi. Çok cool duruyorlar ama. Kız yemin ediyorum. Herkesin bir zaafı var ya, benimki çanta. Gerçekten çanta yani.
Bayağı seçenek de çok. Burada da var Guess.
Bak şimdi. Tarzım
Ay çok güzel.
Bak diye koyayım. Hadi hep senin tarzın çünkü.
Tam düğünlük değil mi?
Hmm, ve senin tarzın daha oluyor.
Ay şunlar da tatlı. Wow.
Kokoş kokoş.
yüz otuz euro bu.
Bu cüzdana e, kalbim bıraktı.
Ay çok güzel gerçekten. Bayağı güzel. Ich lieb's.
Aslında fiyatı da çok güzel.
Bakın. Bunlar aynı.
altmış euro.
kırk euro mu? Kaç?
altmış euro da şey söyleyeceğim ya.
Hmm.
Bak mesela bu boyutta istiyorum ya hep. Bazen on, bu bile çantaya nasıl güzel oluyor.
He. Bu biraz uzun.
Hmm, ama yine de iyi bence.
Hı hı.
Ay vallahi sevdim bunu.
Çok güzel. Bayağı güzelmiş. Benim de aslında bir cüzdana ihtiyacım var da bir arada cüzdan alayım.
Boyutu.
Benimki senelerdir var, kullanıyorum. Çok iyi ama o güzel. Maviler maviler. Maviyle kahvenin uyumu da zaten çok hoşuma gidiyor, baksanıza. Ben de böyle bir Çin kombini yapmıştım kahve detaylarla. Güzeldi. O ne? Ha, deniyor mu?
Yo yo şey çantayı şey cüzdanımı çıkarttım ya koyamıyorum, çantam küçük.
Bu da yüz otuz. Tam düğünlük.
Bak şunu da çok beğendim ha.
Hmm, buna daha minnak bak.
Ya içi, içi çok önemli. Baksana böyle istemiyor.
Evet. Hmm.
Şundan nefret ediyorum.
Evet evet.
Çünkü orta fermuarlı çok daha iyi oluyor bence.
Aynen. Şunlar da güzelmiş. Kız baksana yanlarına.
Ay niye öyle fırlattın?
<laughs> Uçtu. Canı ne ki, uçtu işte. Bu çanta kısmını daha da mı büyütmüşler sanki?
Hı? Ay çok şeyi de çok seviyorum. Valentino çantalarını.
Evet.
Çok seviyorum.
Güzel. Ay şunun siyahı herkeste var. <laughs> Bir ara o kadar trendti ki. Bende de var.
Aa, bu da çok güzel kanka.
Evet. Güzeller. Bayağı.
Seninki de çok güzel ama.
O mavili mi?
Hmm.
Hmm. Ay ne oldu? Ne oldu sana?
Ne oldu?
Aa resmen şeyin deseninden gelmiş baksana.
Evet. Şimdi böyle yapıyorlar zaten.
Aynen. Bayağı. Vallahi güzel ürünler var. Kocaman bir ayna. Böyle bir ayna kim ister evinde? Geçi bu ayna nasıl temizlenir ki? Dev gibi resmen. Dev dev. Evet. Sizin için dev bir çanta mağaza turu oldu. Ay çok cool duruyor.
Bak bu da çok güzel.
Evet.
Şöyle
Bunlar böyle büroda çalışanlar için çok iyi. Hani laptop, tablet gibi şeyleri koymak için. Bayağı iyi. Bu hangi markaymış? Armani Exchange. Bilmiyorum bu markayı. Exchange. Kıyafet pek şey değil de. Buranın çantaları güzel. Değil mi?
bak şu çantalar da güzel. Furlanın.
Hangisi? Ha, hı hı. Furla da güzel marka.
Bak tam plaj çanta.
Hı hı. Şunlar çok güzel. Arkadakiler. Evet. Aynı Christian e, e, Dior'unki gibi modeli.
Diyor. Çok güzel ama bu.
Aynen. Bayağı güzel.
Ve fiyatı da bence çok iyi.
Yani kaliteli çanta da bence kendini belli ediyor yani.
Fiyatı da çok güzel.
Ne kadar?
üç yüz elli.
Yani. <laughs> Büyük çanta. Neyse. Şu kırmızı tüy neymiş? Şey, Kraliçe Elizabeth. Canlar aradan e, birkaç saat geçti. En son Esra'yla birlikte mağazadaydık. Sonra e, ayrıldık. Zeyd Mirza'yı kreşten aldım. Eve geldik. Aa, bu nereden çıktı? <laughs> Bunu en son kilerden getirince koymuştum içine kombin yaparım diye. Neyse, unutmuşum. Şimdi canlar, e, malum yarın biz annemlere gidiyoruz. Biraz indirsem mi ki sizi? Biz yarın annemlere gidiyoruz, yani cuma günü gitmiş oluyoruz.
Anne nereye gidiyorsun?
Evet, anneanneye gideceğiz ya. E, cumartesi de Sevde'nin, e, of, hep doğum günü diyorum ya. Düğünü var. En yakın arkadaşımın, çocukluk arkadaşımın. Gerçekten biz beraber büyüdük. Yani bizim bebekliğimiz, çocukluğumuz, her şeyimiz e, beraber geçti. Yani çok çok güzel günlerdi. Şimdi resmen o evleniyor ve onun yüzünden de, yani onun için de e, şeye gidiyoruz. Annemlerin oraya. Ama sadece hafta sonu için değil, uzun bir zaman kalacağız.
Anne nereye gidiyorsun? Anne nereye gidiyorsun?
Bunun detayını yarınki vlogda bahsederim. Yani iki hafta kalacağız orada.
O değil mi?
Tabii Akif bizimle sadece hafta sonu olacak. Sonra mecbur dönmesi lazım işi yüzünden. Şimdi ben ilk başta ne yaptım biliyor musunuz? Zeyd Mirza'ya götüreceklerimi şuraya koydum. Ee, bunları koyacağım. Sonra da benim eşyalarımı ayırtıp e, koyacağım.
Anne tamam.
Hani çok fazla, hayır kapatamam annem, nefes alamazsın.
Tamam beni.
Çok fazla bir şey götürmeyeceğim çünkü hep gittiğimizde hep boşuna götürmüş oluyorum. Zeyd Mirza Azat'tan giyiniyor, ben kızlardan giyiniyorum.
Tamam.
Ee, şimdi de işte iki hafta kalacağımız için biraz bir şeyler koydum.
Anne beni tamam. Anne tamam.
Annem kapatamam, hadi balonu koyalım. Kalk. Anneanneye gideceğiz ya. Şimdi bakın burada mesela e, şeyler de var. Düğünde giyecek olan kıyafetler de var Zeyd'in.
Anne bana dedi.
Şu mesela Zeyd Mirza'nın takımı düğünde giyecek. Bu da Azad'ın. Umarım bedeni olur. Yani bilmiyorum.
Benim, o benim.
Bu biraz gözüme küçük geldi de e, artık dener Azad.
O benim, o benim.
Dur bir bunları koyacağız da şu tarafa koyalım. Anneciğim oraya geçer misin? O, evet bak bu senin, o da Azad'ın. İkisinin takımını götürüyorum. Orada dayı yiyen giyersiniz değil mi?
O benim, o adamı.
Tamam buraya geç. Hadi buraya geç, anne oraya elbise koyacak Zeyd. Bu taraf annenin olsun. Hadi geç.
O da benim.
Aşkım buraya koyacağım ya, buraya geçer misin?
Hayır.
Lütfen, ama elbiseleri koyacağım.
Hayır, ben kapat.
Ama seni kapatamam anneciğim. O zaman sen burada böyle nefessiz kalırsın. Ya o zaman ambulansa gitmemiz gerekir.
Hayır.
O zaman buraya geç, anne böyle elbiseleri koysun, gideceğiz hadi.
O da yaptı.
Ama oraya anne kendi elbiselerini koyacak.
O onu buraya
Hayır, bunu buraya koyacağım Zeyd Mirza.
Hayır, o benim.
Tamam annem, senin yerine senin elbiselerini koyacağım ya. O zaman Zeyd Mirza'nın elbiseleri burada kalsın. O zaman Zeyd gelmesin.
Hayır. Gel, gel.
Hadi çık kalk o zaman, kalk. Hadi.
Niye?
Hadi anneciğim lütfen.
Niye?
Ay Allah'ım Allah'ım. Zeyd geçer misin anneciğim?
Hayır.
Hadi. Şunları koyalım. Sonra epey bir bez götürüyorum.
Anne kapat.
Hani orada da yine biterse alırım da.
Anne boy.
Olsun. Evde çok var. O yüzden dedim kendimle götüreyim.
Anne beni kapat.
Dur aşkım. Başka ne götürüyoruz? İki paket ıslak mendil.
Diyoruz.
Sonra iki takım pijama. Dediğim gibi Azat'tan giyiyor. O yüzden iki tane yeter. Ee, bir takım normal kıyafet. Yani iki takım bundan beraber. Sonra e, termo taytını götürüyorum. Dışarı çıkınca lazım olur. Üç tane atlet. Ve şurada çorapları var.
Benim çorabım o.
Evet aşkım, buraya koyalım çoraplarını.
Ama benim çorabım adı.
Bu da düğünde giyecek olan ayakkabıları.
Asadı nerede asadı?
Ha?
Asadı nerede asadı?
Azad'ınkini de koyduk. Şimdi bunu kapatalım. Zeyd'in eşyaları tamam. Ay bura kapanmıyor Zeyd.
Ben kapamıyorum.
Tüh tüh tüh.
Tü tü tü.
Tüh tüh.
Tü tü.
Ne olmuş böyle?
Ne olsun?
Bu tarafta da yok. Tüh tüh tüh.
Ne oluyor?
Gerçekten tüh yine tüh yani şu an. Şu takılıyor. Yoksa şundan kapatabilirim de. Böyle böyle artık bir şekil ayarlayacağım. Ay.
Neyse böyle daha iyi oldu. Zeyt kopması daha iyi.
Anne oğlum.
Evet annem bak kapanıyor şimdi.
Biliyor musun? Abi sen de böyle dedi.
Hı?
Böyle durdum.
Okey. Zeyt senin başka önemli bir şeyini koyacak mıydık?
Evet.
Ha kremlerin bak kremlerini koymadık ya.
Evet.
Ya.
Yok.
Hemen kremlerini de getir bakayım.
Yok.
Evet canlar, tüm ev halkı uyuyor şu an. Ee, ben de işlerimi hallettim. Makinemi çalıştırdım. Önce çalıştırmayı unutmuşum. Normalde genelde çalıştırıyorum. Uyumadan boşaltıyorum eğer uyumamış olursam ama unutmuşum. O yüzden yeni çalıştırdım. Şimdi ben de birazdan uyumaya gideceğim. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yarın zaten annemlere gidiyorum. Tüm günü inşallah vloglayacağım. İzlersiniz sizler de. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.